Bugün sizlerle birlikte bu turbo sakızlarından açacağız. Bakalım nasıl çık ne çıkacak, hangi araba çıkacak görelim. Ee, arkadaşlar e, bu arada uzun zamandır video çekmiyorum. Ee, o yüzden çok fazla video gelemiyor. Artık atmaya da çalışacağım. Şimdi devam edelim. Çıkıyor. Tamam. Şimdi sakız kalsın burada arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Oo, Aston Martin geldi. Arkadaşlar Aston Martin'imiz geldi. Ya çok iyi be. Arkadaşlar ee, heh, bir şey daha var. Bu arada sakızı çiğneyemiyorum. Neden derseniz az önce dişim çıktı. Ee, bekleyin, bir eşyam daha vardı. Hemen onu alıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. İşte eşyamda, ay eşyam demişim. Sakızımda bu sakızı almıştım bir de gelirken. Ee, sıkı ya adı neydi? Karpuzlu bir tane ekşi sakız aldım. Deneyelim. Bakalım. Biliyorum şeydi. Neyse. Hiçbir sorun yok. Ama arkadaşlar şöyle bir sorunumuz var. Bir iki dakika bir tuvalete gitmem gerekiyor. Dermişim. Şimdi arkadaşlar tabii ki de bu videolarda böyle şeyler olmaz. Bu arada tablet için biraz kötü olabilir. Özür dilerim. Neyse. Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl tadı. Allah. Açamadım. Aa, açılmıyor. Açılmadı. Sinirlendim. Şöyle. Dişim çıkmış olabilir ama güçsüz de değilim. Heh, tamam arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi açtım. Görüntüsü ve kokusu karpuz kokusu. Baksanıza. Beyler. Abi şuna bak. Ekşisi bundan geliyormuş. Seyrek bıraktım. Biraz ekşi ama çok iyi. Çok iyi.
Abi çok iyi ya. Yani bakın şunları yiyelim. En sonunda şu turbo sakızına bakın. Hı. Sondaki görüntüsü biraz kötü ama kesin lütfen bakmayın. Şöyle koydum. Neyse görürsünüz görün, Allah Allah. Çok bir sorun olacak sanki. Bu burada kalsın. Azıcık ekşi. Bir tanesine. Şeker. Şimdi bunu yiyoruz. Dubai chocolate. No. O açılmıyor. Ha. Nam nam. Neyse. üç, iki, bir. Bismillah. Abi bir tık fazla sert. Abi yemin ederim olmuyor ya. Hı, tamam yumuşacık o. Tadı çok iyi. Size de çok fazla önermek isterim. Çok iyi. Çok iyi. Emos emos. Evet arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelelim artık. Çok uzun sürdü. Şimdi ben geliyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı hiç unutmayın. İyi geceler. Babyler.